Efendim Cengiz, Nadide Hanım diye böyle seksi işveri bir kadının fotoğraflarını likelamış.
Neslihan kadının ismi.
Kadının profilinde ilk ismi yazmıyor Cengiz. Sen nereden biliyorsun Neslihan olduğunu adını?
Hayır sen el alemin kadınını niye takip ediyorsun?
Alkışlar Zahide'ye.
Diyet listenize harfiyen uyuyorum hocam. Bir kaşık reçel öldürmez.
Kahvaltıda şeker yemişsin.
Hayır, ne alakası var?
Kesin reçel yedin.
Asla.
Portakal reçeli.
Çüş.
Yat. Otuz beşik.
Nasıl bir rejim bu ya?
Bence boşan.
Ne?
Takip ettim, kadınla buluştu.
Adam karıları kafelere götürüyor.
Ulu orta yerlerde de buluşmamak lazım aslında.
Boynunu emikletiyor.
Çek bir elini çek şuna.
Vallahi parayı kırarsın.
Ne? Nereye kaçıyorsun küçük? Kaçma, gel buraya küçük.
Fıçıl tılsımını yaptınız ve servet mi kazandınız? yirmi milyon euro mu? Bugün on kuruyla yüz otuz yedi milyon altı yüz doksan altı bin eder ya o.
Ben yani şu an senden daha mı zenginim Cengiz? Öyle olmuş. Kız sen çal ben oynayayım be.
Ne milyon euro?
yirmi milyon euro.
yirmi milyon.
Savurganlıkla biz nereye savruluyoruz? Ben parasında değilim de.
Parasında değilim mi dedin sen?
Yo.
Gizem abla, yirmi milyon euron olacak ve bana otuz binini vermiyor musun yani?
Dolar kaç oldu çocuklar?
Vallahi ben bir kalkan balığı yerim.
Bir porsiyon iki yüz elli lira.
Karides istiyorum önden ben.
Aa, karides bir sürü kolesterol, delirdin herhalde.
Cengiz Bey, Gizem'in bedeninden çıkar mısınız?
Bütün bekar erkeklerin bu işin içinde olması lazım. Sonuçta hepimiz aynı gemideyiz.
Ne gemisi?
Sosyal medyada filtrelerle kendini top model gibi gösteren kızlar tarafından kandırılan erkekler gemisi.
Ben filtre kullanmıyorum.
Ki keşke kullansan.
Bir şey söyleyeceğim. Bu filtre nasıl sizce?
Ama zaten burayı yıkamazsınız efendim, ben size söyleyeyim. Binanın altında türbe var ya efendim. Al başına belayı.
on yedi kırk beş yaş arası kadınların sosyal medyada filtre kullanım oranı yüzde ellinin üstünde.
Bu resmen nitelikli dolandırıcılık.
Filtreler güzeldir be.
Terzi Macit Efendi Hazretlerinin yüzü suyu hürmetine. El olur, yüz olur. Elinizi korkak alıştırmayın efendim.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Ben hazırım.
Ne yapıyorsunuz kel alaka?
Ben şov dünyasının tarihiyim, yürüyen tarih.
Biz o tarihe yetişemedik herhalde.
Abi bu önümüzdeki iki hafta çok önemli.
Korona açısından değil mi?
Talip'le benim ilişkim açısından önemli.
Abi bu önümüzdeki iki üç hafta çok önemli.
Yıldız'la ilişkiniz açısından mı?
Futbol açısından.
Bitsin bu iş artık.
Ne bitsin efendim? Korona mı?
Korona kolay. Gizem diyorum.
Çift kat maskelerimiz gelmiştir.
Ellerinize sağlık. Bunu, bunu bilemedim. Bu neydi bu?
Tişörttür.
Safiye, bunda bir don kumaşı tipi var.
Çok yoğunum, kapatmam lazım.
Kimin donuydu bu? Bari bu bilgiyi verin.
Ya en kötü benimdi.
Kalite! Kalite!
Ay kalk seyirci kalk. Aman sosyete de bir yere kadar. Kalk, vur.
Safiye beni buraya kilitledi komşular.
Baba nereye ya gece gece?
Ozan Bey sokağa çıkma yasağı ilan edildi.
Açık market bulmam lazım. Erzak alacağım diyorum sana.
Bir şey söyleyeceğim. Nasıl saçım? Kuaförsüzlük çok korkunç bir şey. Hep dipten benim kahverengilerim çıktı. Neyse işte.
Gerçekten bu hikayenin sonu.
Bize bir parti lazım.
Sen yeter ki sev kulun olayım. Bir dile bin yıl kölen olayım. Boynuna koynuna dolanayım. Mahşere kadar.
Bravo! Bravo!